İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde text box'lara sadece harf girişi nasıl sağlanıyor, bunun hakkında bilgi vereceğiz. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik arkadaşlar. Ee, herhangi bir tuşa basıldığı zaman e, key press olayı çalışıyor. O yüzden key press olayına ilgili işlemler yapmamız gerekiyor. Şimdi ben arkadaşlar bu daha önceki hazırlamış olduğum formda arkadaşlar mesela adı soyadı, bir de adres kısmına mesela diyelim arkadaşlar sadece harf girişini sağlayalım. Ben adı soyadı için şu an yapacağım arkadaşlar. Textbox'ı seçtikten sonra arkadaşlar, evet, olaylar bölümünde arkadaşlar, eğer sizinki properties'te ise arkadaşlar şuradaki Events'a tıklamanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar buradan keypress olayına geliyorsunuz. Daha sonra çift tıklıyorsunuz. Daha sonra kodlarınızı keypress olayına yazmanız gerekiyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kullanıcı ASCII değerine uygun bir e, karakter girişi yaptığı zaman arkadaşlar keypress olayı çalışıyor. E, mesela diyelim e, hangi tuşlara basıldığı zaman e, harfe veya sayısal bir değere veya özel karakter soru işareti, ünlem gibi karaktere basıldığı zaman arkadaşlar keypress olayı çalışır. Ama e, kontrol tuşu veya alt tuşu veya fonksiyon tuşlarına basıldığı zaman arkadaşlar keypress olayı çalışmaz. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, olay gerçekleştiği zaman keypress events args'ını arkadaşlar parametreyle çalışıyor. Şimdi başlangıçta arkadaşlar herhangi bir karakter girişi sağlanmasın diyorsan, hiçbir giriş sağlanmasını istemiyorsanız arkadaşlar e nokta hunted eşittir true diyorsunuz. Bakın böyle yazdığınız zaman arkadaşlar keypress olayına kodu şu anda hiçbir karakter girişi sağlanmayacak arkadaşlar. TextBox ikiye e, herhangi bir karakter girişi sağlanmayacak. Şifremiz bir iki üç dörttü. Öğrenecektir. TextBox iki idi arkadaşlar. Bakın şu anda harf de girsem arkadaşlar, sayı da girsem, herhangi bir özel karakter de girsem arkadaşlar giriş sağlanmıyor. Çünkü ne yaptım arkadaşlar? Hepsini iptal etmiş olduk. Şimdi bizim amacımız sadece arkadaşlar harf girişini sağlamak. Bunun için if diyorum, eğer char sınıfına ait arkadaşlar isLetter metoduyla çalışacağız. IsLetter metodu arkadaşlar eğer e, herhangi bir e, harf girişi sağlanıyorsa true değerini döndürüyor. Diğer durumlarda false. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Karakter girişinde eğer harf girişi sağlanırsa true değerini döndürüyor. Diğer durumlarda false. Ben buraya diyorum ki arkadaşlar e nokta key char eşittir false ise parantezi aç kapa, daha sonra güzel parantez, bu e true arkadaşlar şu şartımın olduğu bölümü alırsam yapacağı olay şu arkadaşlar.
Klavyeden isLetter sadece harf girişini yapıyor arkadaşlar. Harf girişi dışında tüm durumlarda ne yapacak arkadaşlar? Bizim o andaki girişlerimizi yasaklamış olacak. Çünkü neydi? False dedik. False ise true olduğu zaman neydi arkadaşlar? IsLetter harf girişi sağlandığı zaman true değerini döndürüyordu. Yani ne yapacak? Harf girişi sağlandığı zaman true değerini döndürdüğü için kilitleme işlemi olmayacak. Diğer durumda arkadaşlar false döndürdüğü zaman, yani harf girişinde diğer tuşlara basıldığı zaman ne yapacak? Bizim o andaki harf girişini yasaklayacak, yasaklayacak ve bu şekilde sadece harf girişini sağlamış olacağız. Evet, şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Admin dedik arkadaşlar. Daha sonra şifremizi girdik. Evet, öğrenci ekle dedik. Şimdi gelelim TextBox iki arkadaşlar. Harf giriş yaptığım zaman giriş sağlanıyor. Bakın sayısal ifadelere bastığım zaman veya soru işareti, parantez işareti yaptığım zaman arkadaşlar herhangi bir giriş sağlanmıyor. Yalnız burada bir sorun var arkadaşlar. Mesela backspace tuşu çalışmıyor. Delete tuşuna ilgili bir sorun yok. Çalışıyor ama backspace tuşu çalışmıyor. Eğer silme tuşunuzun da çalışmasını istiyorsanız arkadaşlar oraya bir kod da eklemeniz gerekiyor. V diyorsunuz arkadaşlar buraya. V E nokta keychar farklı char sıfır sekiz. Bu arkadaşlar şu sıfır sekiz arkadaşlar backspace tuşunun ASCII kodu. Şunu söyleyeyim, eğer ASCII kodu sıfır sekizden farklıysa, yani girilen e, tuş, basılan tuş silme tuşundan farklıysa veya harf değilse ne yapacak arkadaşlar? E, buradaki veri girişini yasaklayacak. Diğer durumlarda arkadaşlar veri girişi sağlanmış olacak. Evet, şimdi çalıştıralım. Evet, ne yapıyorum arkadaşlar? Adı soyadı bölümüne harf girdiğim zaman giriş yapılıyor. Sayısal ifade veya diğer özel karaktere bastığım zaman veri giriş sağlanmıyor arkadaşlar. Backspace tuşuna bastığım zaman silme tuşu çalışıyor veya delete tuşuna bastığım zaman delete tuşu çalışıyor. Evet arkadaşlar, e, text box'lara sadece harf girişi bu şekilde. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.